Selam. Bugün ne yapıyoruz diye sorarsanız Google'da bilmediğiniz özellikleri gösteriyoruz. Evet. Hazır mısınız? Çok şaşıracaksınız. Ama dikkat etmeniz gerekir ki Chrome'dan başka bir yerde olmaz. Google Chrome. Gidiyorsunuz buraya. Do Allah. Bakın burada bile çıkıyor. E, B. Bakın ekranınız bir anda dönmeye başlıyor. Bu çok güzel bir Google'ın eklediği özellik. Hiçbir edit yoktur. Evet. Gördüğünüz gibi. Sonra Minecraft speedrun yapabiliyorsunuz. Evet, Minecraft yazıyorsunuz. Bakın burada böyle bir şey çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Bakın ekranı kırıyorum. Evet. Böyle bir şey de var. Hep de nasıl oyunu bitireceğiz? Bakın ağaç kazıyorum. Tahta kazma oldu. Ve taş kazarsam taş kazma olacak. Taş. Hadi taş taş. Aha, taş elmas da var. Bakın taş kazma. Demir kazma. Elmas kazma. Şimdi Netherite'a gidiyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. Nether'a doğru yolu. Aha. Nether yolumuz hayırlı uğurlu olsun. Aa, Netherite çıkmadı. Dur şu yanlarda belki vardır. Güzelce bakalım. Burada yok ya. Buralarda yok. Peki şurada var mıdır? Hadi lan. Bazen bu şansa da bağlı oluyor. Çıkmazsa üzülmeyin. Bir daha deneyin. Çoğu zaman çıkıyor ama burada niye çıkmadı ya? Of ya. Bakın şimdi. Creeper patlıyor ve her şey geri geliyor. Bir daha deneyelim. Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Aha, direkt ağaç çıktı. Aha. Ve taş, hadi taş. Taş yok mu? Taş. Aha taş. Demir de var. Şöyle demir de alalım. Şimdi elmas, elmas, elmas. Aha, hadi Nether'a gitmek gerekiyor. Yoksa hadi, aha Netherite. Ve şu. Netherite kazma. Evet, böyle. Daha çok ilerisi yok. Böyle bir özellik var. Hadi Creeper patla. Puf. Sonra buraya geliyorsunuz. Cat Animal yazıyorsunuz. Bakın burada Şöyle bir pati var. Gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Nereye dokunursanız kedi patisi geliyor. Şuradaki çarpıya basınca su gelip temizliyor. Bunun aynısı Dog Animal'da var. Yani köpek. Yine burada bakın pati var. Gördüğünüz gibi nereye basarsanız oluyor. Şimdi gidiyorsunuz. Bu değildi. Evet. Şimdi gidiyorsunuz. El Gog yazıyorsunuz. El Gog. Giriyorsunuz. Tamam mı? Bunları boş verin. Bakın herhangi bir yere tıklayın. Ben gittim. Neye tıklayayım? Rastgele bir şey tıkladım. Bakın. Buraya götür. Bakın şurada hemen göstereyim. Bakın şurada bir şey var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada her şey var. Bakın dinozor oyunu, gitar, Google gitar. Allah olmadı ha. Şöyle gidelim. Ne seçelim? Thanos Snap. Bakın buradan şuraya tıklayalım. Bakın burada Thanos eldiveni var. Tıklıyorsunuz ve ekran gidiyor. Gördüğünüz gibi kendiniz de deneyebilirsiniz. Sonra burada bir sürü şey var. Dinozor oyunu. 3 boyutlu dinozor oyunu bile var. Evet. Bakın şimdi. Tab. Bakın 3 boyutlu bir dinozor oyunu. Yukarı basarsanız zıplıyor, aşağı basarsanız eğiliyor. Boing boing. Sonra Google Gitar, dinozor oyunu, yılan, yüzen Google, Google yer çekimi diye bir şey var. Bakın şu yeşile tıkladığınızda bakın evet Google düştü. Şöyle şuraya gelelim. Başka ne var? Bak bunun bakın şu yeşile tıklıyorsunuz. Burada evet bir kez dönüyor. Tamam. Bakın 100 kez 100 kez yapıyorum ve başlıyor. Allah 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 Allah. Evet böyle bir isterseniz o dinozor oyununun farklı bir versiyonu da var. Gerek yok indirmeye. Bakın dinozoru başlat diyorum. Bu değil. Şuradan nerede normal dinozor? Heh. Bakın. Tamam. Space. Ok. Tamam hadi. Heh. Allah. Dinozor oyunu nerede? Aha dinozor oyununa giriyorsunuz. Bakın. Botu etkinleştir demeyelim.
Hadi. Bilgisayarda daha iyi olur. Bakın engel koşusu filan. Bunun birkaç tane şeyi var ama ben şu an telefonda olduğum için olmuyor. Siz deneyin. Bakın karanlıkta yapabiliyoruz. Evet, böyle bir sitemiz var. Şimdi geliyorsunuz. Emoji Kitchen yazıyorsunuz. İstediğiniz her şeyi birleştirebiliyorsunuz. Hemen açıl. Bakın. Şimdi gidelim. Şuradan aşağılardan şunu seçsek. Sonra buradan bunu seçsek. Bir de bunu kopyalayabiliyorsunuz. Ve arkadaşlarınıza atabilirsiniz. Ve hiçbir şekilde ücret istemiyor. Bedava. Bakın. Çok güzel bir özellik. Şöyle mesela 100. Bunu ne yapalım? Delik mi? Yok. Ateş. Başka. Bu da böyle bir şey. Bye.